Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bunu böyle açmak istemezdim ama sizinle saçımı böyle dalga dalga yapacağız. Böyle ısısız. Ee, hatta bu videoyu belki <laughs> başka kişiden izlemiş olabilirsiniz. Çünkü aynısını tekrarlayacağım yani. Duygu Özaslan'ın bir tane şey var ya, yazın yaptığı ısısız falan. İsmini hatırlayamadım. Şuraya koyarım videonun kapağını. Umarım hata. Uzun zamandır video çekmediğim için konuşamıyorum. Ee, kapağından yani tanırsınız. Çünkü bayağı izlendi sanırım o video. Neyse, ben de kendim deneyeceğim. Trendyol'dan onun kullandığı ürünü sipariş ettim. Aslında buradan alacaktım ama bir buçuk yıldır çıkmıyormuş reyonlara. Böyle Trendyol gibi yerlerde bulabilirmişiz. Ben de alayım dedim. Şu saçımı açayım. Şimdi sizlerle o zaman kargoyu açarken de size neden video atmadığımı söyleyeyim. Şimdi aslında ben video çekiyordum ama çektiğim videoların hiçbiri benim hoşuma gitmiyordu. Bir tane video var ama onu da editlemedim. Bu arada hiç açmadım yani. Hatta annem dedi ki sipariş ettiğin kargo bu kadar <laughs> önemsizdi. Aslında önemli de hani işte videoya <laughs> beklediğim için annem de söylemedim video için bekletiyorum diye. Tada! İşte çektiğim videoları da beğenmiyordum. Ve şey yani ben T Y T kursuna gidiyorum. Belki biliyorsunuz. Bilmiyorum. <laughs> Ama bilmiyorsunuz da evet T Y T, T Y T, T Y T kursuna gidiyorum. Ee, ve evet ger- gerçekten çok yorgun dönüyorum. Hatta yani evde ders çalışamayacak kadar yorgun dönüyorum. Sadece konu dinliyorum gibi bir şey. Arada böyle işte kendimi iyi hissedersem de soru çözüyorum. Bugün aslında kendimi iyi hissediyorum çıkışta. Ama çıkışta <laughs> matematik çözümüne kaldım. Bayağı bir soru öğrendim T Y T matematikten. Yoruldum. Ben de video çekeyim dedim. Hani video çekmek için hani o kadar iyi hissediyorum ama <laughs> ders çalışmak için o kadar iyi hissetmiyorum. Belki saçımı güzel görürsem falan motivasyonum yerine gelir. <laughs> Ben de böyle değişik <laughs> motivasyon şeylerindeyim ama bilmiyorum. Bence sizde de oluyordur yani böyle kendinizi güzel, zayıf ya da işte aynada kendinizi görünce hani bu güzel mi diyeyim, hani kendinizi pozitif bir enerjiyle görünce motive oluyorum yani. Siz de oluyorsunuz. <laughs> Lütfen tek ben olmayayım. Neyse, kargo açmaya devam edelim. Kargo yamulmuş ama gayet iyi durumda. Oo. Bu arada bunun kokusunu... Aa, kapağı açık gelmiş.
Bunun kokusunu beğeniyorlar yani. Ama turuncu, bunun dışı pembe olan. Bunun turuncusunu çok beğeniyorlar. Hatta şey, e, Duygu Özaslan şey demişti. Parfümüm zannediyorlar ve herkes parfümü soruyor diyordu. Ama hani saç ürünü aslında kokan şey. Ve ben de güzel kokmaya yani resmen takıntılı birisiyim küçüklüğümden beri. Böyle şey, küçüklüğümde böyle okuldan dönüşte büyük büyük ablalar geçerdi yanımdan. Böyle yürüdüğünde hani geçtiğinde onları böyle güzel bir koku <laughs> şeyi gelirdi. Kokusu ne diyeyim? <laughs> O şey gelirdi ve diyordum ki büyüdüğümde ben de böyle olmak istiyorum. Çok güzel kokmak istiyorum falan dedim. Yani bu <laughs> hani arkadaşlarım beni izliyorsa bu süslü takıntılığım sonradan olan bir şey değil. Yani küçüklüğümden beri ben böyleyim. Küçüklüğümden beri videolarım çekiliyor. Video çekmesini çok seviyorum küçüklüğümden beri. Böyle şey, ben geçen gün e, Keeping Up with the Kardashians'ı bitirdim. Yani onlar küçüklüğünden beri kamera önünde olmaya alışık ve aslında ben de öyleyim. Çünkü böyle küçüklüğümden beri yani bir doğduğum an çekilmemiş. Ondan beri yani videom çekiliyor ve şey yapıyorum böyle artık konuşmaya başladığım zamanlarda beni böyle çek, beni böyle <laughs> çek falan diyorum. Hani o kadar yani alışığım. Neyse, saç ürünlerinden Keeping Up with the Kardashians'a geldik. Yani şurası pis falan gelmiş ama umarım <laughs> şey olmamıştır. Bu arada kar yani yamulmuş. Herhalde böyle böyle atıyor şeyler, kargocular. Kokusunu çok merak ediyorum. Gelmiyor böyle kokusu ama şu an. Neyse, şimdi ilk önce saçını ne yapıyor ben videosunu şuradan izleyeyim. Açtırdım. Hatta şöyle kapağını göstereyim. Zaten koyacaktım. Koymuşumdur hatta şu an siz izlerken. Bu.
Olabildiğince pratik olmak.
Şimdi o saçını yaptığı kısma gelelim. Burada makyaj falan da yapıyor. Hı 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 hı.
Bir dalga anti-aging bir masaj kremi. Ürünlerinden de bitince belli ki. Yaz tatilinde herhalde yoktur.
Şimdi saçını tarıyor. Ama onun saçı şu an benimkinden daha uzun.
Alıp git hiçbir şey. Kimin buna zamanı var? Aa. yedi yirmi dört curl'ünü kullanıyorum. Bu pembe olan. Çalkalıyorum.
Şimdi diyor ki bunu eline bayağı sıkıyor, sonra şöyle şöyle yediriyor işte. Uçlarını ve şuralarını falan. Ama ben bundan önce su içmeden önce ben bir kapak fotoğrafını çekeyim. Hem böyle ışık gitmesin, kapağımız güzel <laughs> olsun değil mi?
Az önce bir kaza yaşadık ve nasıl çalıştığını anlamadık. İlk defa böyle bir uç gördüm. Hani siz de mi ilk defa böyle gördünüz yoksa ben mi saç ürünlerinde bu kadar cahilim? Ama böyle kar püskürtme şey olur ya yaparken, onun gibi her yere sıçradı ve akşama misafir var. Annem <laughs> görmedi. Görürse <laughs> vallahi çok kızar. Şimdi bunu böyle şey yapıyordu herhalde. Bu arada niye sizin önünüze sıkmadım? Çünkü of çok sıktım. Umarım saçım yağlı olmaz. Çok korkuyorum. Şimdi bir dakika. Nasıl yapıyor ben bir öğreneyim. Çünkü saçımın yağlı olmasını istemem. Akşama misafir geliyor. Aa, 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 kesinlikle istemiyorum.
Çalışıyorum. Ve böyle yaptığımda kendi haline bırakırsam böyle falan olur.
Şimdi saçını böyle böyle yapıyor. Ama şu an
Ama birazdan yapacağım yöntemle gerçekten kıvırcık olacak.
yani şurası az geldi gibi ama burası da fazla gibi.
Eğer benim gibi ince telli düz saçlarınız varsa kesinlikle
Ay, dur bir dakika sus lütfen. Azıcık alıyorum ve bu tarafta şey yapıyorum. Böyle böyle yapıyor. Senin sesini kısalım, öyle izleyelim. Of, buraya çok sıkmış ablam. <laughs> Çok kötü, çok yağlı. Kafayı yiyeceğim, burası çok yağlı. <laughs> Oho. Buraya azıcık böyle su tutsam belki gider. Kötü olacak gibi hissediyorum. Ben de o yağı götürmeye çalışıyorum. O kadar çok sıkmış ki ablam. Yani resmen zeytinyağını saçımı batırmışım böyle, hani elim vıcık vıcık. Düşüncesi bile çok kötü. <laughs> Şimdi bu kadar yeter. Tarayalım. Ben bu taradığı şeyini de anlamıyorum. Neden tarıyor? O kadar hani sıkıyoruz, dalgalandırıyoruz. Sonra dümdüz yapıyoruz saçı. Biraz saçma geliyor. Neyse. Şimdi saçı <laughs> uzaylı zeka yapacağız. Bir dakika, hiç düzgün olmadı.
Bu. Ay bozuldu. Kamerada bir çok çirkin çıkıyorum. Aynada da çirkin çıkıyorum ama of, elim çok yağlı, hiç sevmedim. Umarım param boşa gitmemiştir. Ha, açamıyorum o kadar. Elim çok yağlı, nefret ediyorum. Tamam. Uzaylı Zeki gibi yarım saat bekleyeceğiz. Ben de odamı toplayayım biraz madem misafir geliyor. O zaman görüşürüz. Umarım saçım güzel olur ya. Gelecekteki Merve. <laughs> Eğer güzel olursa bana bir işaret. Ya da çirkin olması daha muhtemel olacağı için çirkin olursa lütfen bana bir işaret gönder. Diyeceğim de biz bunu sıkamadık ya, her yer bir battı. Bence bu çirkinliğin işareti olabilir. Size ne kadar uzaylı zeki olarak göz, göz... Konuşamıyorum. Uzaylı zeki gibi görün. Anladınız siz. Ee, saçımı nasıl yapar? Nasıl yaparsam arkasını gösteririm diye düşünürken böyle yaparsam hem ben görebilirim hem siz görebilirsiniz. Bence çok mantıklı. <laughs> Tamam. Şimdi ben akşama misafir geldiği için makyaj yapacağım ama çok mutluyum. Makyaj yapmasını çok seviyorum çünkü resim yapıyorum. <laughs> Şimdi siz buraya sabitleyeyim. Makyaj malzemelerimi getireyim. Ve ben de bir güzelleşeyim. Şu hal ne ya? Of, maymun gibi. <laughs> Buraya malzemelerimi getirdim. Bu Görküto makyajımı çok sevmiştim. O yüzden ondan yapacağım. Şimdi ilk olarak göz altlarımı kapatacağım. Görküto'nun kapatıcısıyla. Şöyle.
Renk şu an çok kötü duruyor ama gerçekten renk güzel aslında. Bu makyajı zaten aynısını yapmıştım. Şuraya koyarım. Aynısı oldu. Ben beğendim. Sadece göz makyajım daha koyu oldu. O da zaten belli oluyor. Hadi açalım bakalım saçımı. Bu çok ıslak. Kurur herhalde ya. Hava sıcak sonuçta. Çok ıslak bu. Sıksam su gelir. Biraz fail oldu bence. Saçımla iyice kıvırmayayım bari.
Ulaştı. Hemen e, abdestimizi aldık. İki rekat şükür namazımızı kıldık elhamdülillah. Ali Torlak yıllardır
Size demiştim ya böyle kar küresi gibi etrafa yayıldı. İşte muma da geldi. Acaba yanacak mı yoksa çok şey mi olacak diye merak edip yakmaya çalışıyorum.
Hiçbir şey olmuyor ki, alt üstüne de yapıyorum.
Yanmazsa
Hazır mum yanmıyor. Harbi.
halimle geri dönüşüme gönderdiler ve ben <laughs> birazcık yıktım. Oh. Dışarıda olduğumu belli etmek için böyle dışarıda video çekiyorum ve bizim evin orada böyle çalışan gördüm. Bana bakıyor, sonra kamerayla ona döndürdüm hala <laughs> bakıyorum diye. Ve baktığını fark edip sandım. <laughs> Adam dedi ki bu kız deli. Adam herhalde deli oldu falan düşündü. Ben de acaba bakıyorum hala. O çok komik. Şimdi bir kere daha açalım. Ama ilk önce kameranın önünü bir.
Üf, olsun artık ne olur ya. Olmayacak değil mi? Şöyle bir sıksam. Oldu gibi ya. İyice bir kurusun. Ben size gösteririm. Görüşürüz. Saçım bu hale nasıl geldi merak ediyorsanız. Açamıyorum. Açamıyorum. Bozdum ha dalgasını da. Paranı
Göğsüne bir şeyler böyle yaptılar. Kalp doktorunu çağırdılar. on kişiydi.
göster.
O da doldu. Ben dışarıdayım.
Böyle yap, böyle yap. Böyle yapma.
Ağlıyorum Zehra abla.
Öyle yapma bak böyle.
Kaybettik. Tabii Yani hemşire ama sabah ne dedi biliyor musun?
Uyurken sen gözünü nasıl kapatıyorsun? Hayır.
Ablacığım dedi, yine biz hafif atlattık dedi.
İster misin?
Yani biz dedi hafifini atlattık çok şükür dedi.
Benim saçım nasıl olmuş?
Öyle yak ağrıtmıyor ki acaba.
Wow.
Şimdi bunun var
<gasps>
Ben şey
ya önce tansiyon.
Evet arkadaşlar. Benim videom buraya kadardı. <laughs> Of, kapanışı yapmasını hiç sevmiyorum çünkü beceremiyorum. Aslında kapanışı yüzümü falan yıkayacaktım. Makyajımı çıkaracaktım. Falan filan ama şarjım üç. Ve ben bunu şarj olup da bilmem ne olmasını bekleyip de şey yapamam. Çok üşeniyorum ve uykum geldi ve çok yoruldum. Eve beşte geldim. Sabah sekiz buçukta çıktım. Yani beni de anlayın lütfen. <laughs> Of, çok yorgunum. Neyse. Ay sinirim. Behlül kaçar.